Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. A B D için Rusya-Ukrayna savaşı öncelikli gündem maddesi olmaya devam ediyor. Bu noktada Türkiye-A B D ilişkilerinde de aslında Rusya meselesi e, öncelikli bir konu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan son olarak Rusya Devlet Başkanı Putin'in e, belki Türkiye'ye ziyarete geleceğini söyledi. Nükleer e, Akkuyu e, santrali ile ilgili olarak bu nasıl yankılandı A B D'de onu konuşacağız. Yine İsveç'in NATO'ya üyelik süreci de bir başka önemli gündem maddesi iki ülke ilişkileri açısından. Başka hangi gündem maddeleri öne çıkıyor, bunları konuşacağız. Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar'la. Sayın Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler, yayınlar.
Ee, Rusya-Ukrayna meselesi dış gündemde özellikle A B D'nin en öncelikli gündem maddelerinden biri. Ee, özellikle savaş sonrası tabii ki. Ee, Türkiye-A B D ilişkilerinde de yine e, Rusya ile olan askeri, ticari, siyasi ilişkiler iki ülke ilişkileri açısından önemli bir gündem maddesi. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'in e, Akkuyu nükleer santraline yakıt yükleme törenine katılabileceğini söyledi Türkiye'ye gelerek. Nasıl yankılandı? Var mı e, yorum, tepki, değerlendirme A B D'de?
Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması sonrası bu demeç Amerikan medyasında hemen yansıdığını söyleyebiliriz. Ve Putin'in e, Türkiye ile olan yakın ilişkisi biliniyor. Bilhassa Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber de gözler Türkiye'nin hem tahıl krizindeki liderliği hem de Ukrayna ve Rusya arasındaki diplomatik çabaları da göz önüne alınarak dengeli politika yapmaya çalıştığı biliniyor.
Hı hı.
Ama tabii her ne kadar Putin'e yakınlaşma olursa Washington D C'de de o kadar tedirginliğin arttığını söyleyebiliriz. Biden yönetiminden bu konuda resmi bir açıklama gelmedi daha. Ancak bildiğimiz kadarıyla Amerikan medyasında bazı yorumcuların bunu eleştirdiğini biliyoruz. Ayrıca geçen hafta Putin'in Belarus'ta e, nükleer silah santrali kurma açıklaması e, da tepkiyle Biden yönetiminden karşılanmıştı. E, o nedenle her türlü nükleer çalışmayla ilgili e, anlaşmalar, ortaklıklar Washington D C'yi haliyle tedirgin ediyor bölgede.
Hı hı. Evet. E, Rusya'ya yönelik yaptırımlar noktasında da bazı eleştiriler, uyarılar olmuştu değil mi Türkiye'ye yönelik?
Evet, zaman zaman bilhassa Türk firmalarının Rus firmalarıyla çalışmaması veya başka yollarla bu yaptırımların delinmemesi konusunda zaman zaman A B D tarafından Hazine Bakan Yardımcısı olmak üzere Türkiye'ye ziyaretler olmuştu.
Hı hı.
Hatırlanacağı üzere de üç tane Türk Bankası Rus ödeme sisteminden çıkma kararı almıştı Washington'un isteğiyle.
Evet.
O nedenle Türkiye sonuçta Rusya ile de komşu olduğu için kendi açısından Rusya ile ipleri koparmak haliyle istemiyor ama Batı'nın, Washington D C'nin istediği bilhassa bu yaptırımlar konusunda veya Rusya ekonomisinin güçlen dönmesini önlemek amacıyla birçok adım atılmaya devam ediliyor.
Evet, Rusya-Ukrayna savaşı da yine e, öncelikli bir gündem maddesi A B D'de var mı? Son durum nedir bu konuyla ilgili?
Tabii en son iki NATO ülkesi Polonya ve Slovakya'nın MiG yirmi dokuz uçaklarını Ukrayna'ya verme açıklaması, aynı zamanda Alman tanklarının yine Ukrayna'ya verilmesi, yani askeri anlamda destek devam ediyor.
Hı hı.
Dün de Dışişleri Bakanı Blinken, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin katıldığı bir Ukrayna'ya destek programında konuştu. Yani neredeyse günlük birebir resmi temaslar, destek, koordinasyon iki ülke arasında olmaya devam ediyor.
Evet, bu konu biraz daha böyle e, merkezinde sanki dış politikada özellikle. Bir başka Türkiye-A B D ilişkilerini ilgilendiren önemli konu Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelik süreciydi. Finlandiya'nın NATO'ya katılımı Meclis Komisyonu'nda kabul edildi ama İsveç'le ilgili e, Türkiye'nin tavrı başından beri aynı. En son Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine bir açıklaması oldu. Beklediğimiz bazı şeyler var, yerine gelmeden olmaz dedi. Var mı bu açıklamayla ilgili bir yorum, değerlendirme?
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında istediği İsveç ve Finlandiya'nın aynı anda onaylanmasıydı.
Evet, ikisi bir arada.
Ancak bu olmadı ama Finlandiya İsveç'i bekleyemeyeceğini, yani sonuçta Türkiye ve Macaristan da aslında onayladı.
Hı.
E, onaylandığı için de artık hızlı bir prosesle e, meclisten de geçtikten sonra artık resmileşmesi bekleniyor. Tabii İsveç terörle ilgili hala e, yasa çıkartmak için bir adım yapmıştı ve bir Haziran'da bu yasa yürürlüğe girecek. Hatırlanacağınız üzere Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın bir Haziran sonrasını işaret etmişti. Yani İsveç'in bu yasadan sonra e, e, pratikte, sahada e, bu yasayı uygulayıp uygulayamayacağı, terör faaliyetlerinin izin verilip verilmeyeceği de e, Türkiye'nin atacağı tutuma bağlı olacağını söylemişti. O nedenle şu anda bir beklemede, ben bir iki ay e, pek bir şey olacağını, ilerleme olacağını zannetmiyorum. E, tabii on dört, on dört Mayıs'ta seçimde bazı dengeler değişirse, eğer muhalefet gelirse tabii muhalefetin dış politikasında İsveç'in konumu ne olur? Bu da ayrı bir e, tabii e, tartışma konusu.
Doğru. Peki, Türkiye-A B D ilişkilerinde var mı ziyaretler gündemde son olarak?
E, iki gün önce Cumhurbaşkanı'nın eşi Emine Erdoğan, e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile New York'a geldi. E, bugün Birleşmiş Milletler'de sıfır atık projesiyle ilgili Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda hitabesi var. Daha sonra da yine Birleşmiş Milletler içinde bir sergiye katılacak Türkiye'nin düzenlediği. iki bin on yedi yılında Emine Erdoğan'ın liderliğinde sıfır atık projesi, hareketi başlamıştı dünyada ve Birleşmiş Milletler'le de bir çalışma var ve bilhassa atıkların sadece yüzde yirmisinin değerlendirebildiği ve insanların atık konusunda daha hassas olması konusunda bir kampanya diyebiliriz. Bu kampanyayı Birleşmiş Milletler çerçevesinde de Emine Erdoğan ekibiyle beraber bugün yoğun temaslarla yapacak ve bir Nisan'da da yurda dönmesi bekleniyor.
Bekleniyor. Peki. E, A B D'de <clears throat> dış gündemde bir başka önemli başlık son günlerde önemli bir başlık haline geldi gerçi ama İsrail'de yaşanan gerilim, ciddi bir siyasi kriz var orada ve Biden yönetimiyle İsrail arasında da bir gerginliğe neden oldu. Nedir son durum? Sizden alabilir miyiz ayrıntıları?
E, tabii İsrail'de e, yargıyla ilgili yeni reform adımları ve daha sonra e, bakan istifası, aynı şekilde insanların sokağa dökülmesiyle tüm, tüm gözler dünyada İsrail'e çevrilmişti. E, tabii Netanyahu geri adım atmak zorunda kaldı. Ama Biden yönetiminden e, liderlerin bir araya gelmesi gerektiği, demokratik sistemin ve kurumların çalışmasıyla ilgili açıklamalar ardı ardına geldi. Tabii bu arada Biden'la Netanyahu arasında bir sözlü dalaşı oldu. Netanyahu e, kimse e, en iyi arkadaşımız, dostumuz da olsanız bize karışamazsınız tarzında bir açıklama yaptı. E, o nedenle e, Trump Netanyahu ile Trump e, Biden Netanyahu'yu mukayese ettiğimde e, çok yakın bir ilişki yok şu andaki yönetimle Netanyahu'nun.
Evet, evet. Hatta e, ikinci demokrasi zirvesine davetinin iptali söz konusu olabilir yönünde bir açıklama var. Doğru mudur?
Evet, yani İsrail'le e, ama bir o şu zamana kadar da öyle bir iptal açıkçası görmedik. Sonuçta şunu belirtmekte fayda var. Washington D C'de bu bir ilkedir, prensiptir, öyle bilinir. E, İsrail'in ulusal güvenliği Amerika'nın ulusal güvenliğidir denir. O nedenle her ne kadar aralarında bazen ufak tefek böyle sorunlar olsa da e, A B D İsrail için bölgede ve stratejik anlamda çok önemli bir müttefik.
Evet, tabii ki vazgeçilmez bir ülke konumunda. Yine silah şiddeti A B D'de iç gündemde maalesef. Geçen günlerde yine bir okulda silah saldırısı, altı kişi hayatını kaybetti. Var mı yeni bir düzenleme? Zannediyorum geçen yıl bir düzenleme gündeme gelmişti, değil mi? Silah yasasıyla ilgili. Ee, ama yürürlüğe girmedi galiba. Var mı yeni bir gündeme gelecek bir silah reformu, yasa ya da düzenleme?
Tennessee eyaletinin Nashville şehrinde e, altı kişinin hayatını kaybettiği okul saldırısı sonrası Başkan Biden açıklama yaptı, üzüntüsünü belirtti ve kongreye çağrıda bulundu. Yani gerekli yasalar, e, hala atılmış değil.
Evet.
Yani belli silahların yasaklanması, işte marketten elinizi kolunu sallayarak silah alınmasını bazı eyaletlerde mümkün. Bunların yasaklanması, ciddi denetimlerin olunması, kime silah verilip verilmemesi konusu hep tartışma. Bilhassa Cumhuriyetçi kanat böyle yasaklamaların çok olmasını istemiyor. Silah endüstrisi çok güçlü. O nedenle de ben açıkçası biz bunu yıllardır konuşuyoruz. Maalesef silah şiddeti ve sadece Biden değil, baktığımızda Amerika'nın tarihinde hangi başkan olursa olsun bu kanayan yaraya kimse bir çözüm bulmuş değil.
Peki. Var mı eklemek istedikleriniz son olarak Sayın Çınar?
Amerika Birleşik Devletleri'nde iç gündem tabii hala ekonomi olmaya devam ediyor. Bankacılık kriziyle ilgili yeni bir banka daha çöker mi tarzında. Aynı şekilde de kongrede iki bin yirmi dört mali bütçeleri görüşülmeye devam ediliyor. Ve son olarak da yeni gelen bir bilgi, Başkan Biden'ın Mayıs ayında Japonya'ya G yedi zirvesi için gideceği açıklandı. O nedenle Biden'ın bir uluslararası ziyareti olacak Asya tarafına Mayıs ayında.
Peki. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. A B D-Türkiye ilişkilerinde son gündem başlıkları, öne çıkan konular nelerdi? İç gündemde hangi başlıklar vardı? Bunları konuştuk, ayrıntıları aldık. Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar'dan tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.